Spor kulüplerinin putlaştırılması.
Biz Fenerbahçeliler, Fenerbahçe'yi hayatımızın merkezine koymuş insanlarız. Bizler sportif sonuçlardan bağımsız olarak Fenerbahçe'ye tutkuyla bağlıyız. Sayın Aziz Yıldırım'ın Metris zindanında haykırdığı çok önemli bir söz vardır. Biz hayatta bir gün daha Fenerbahçeliyim demek için var oluruz ve yaşarız. Bir gün daha Fenerbahçeli olmak için nefes alırız. Bu açıdan baktığımızda Fenerbahçe bizim için sportif sonuçlardan ve kupalardan bağımsız olarak çok değerlidir.
Fenerbahçe Yüksek Divan Kurulu Başkanı Şekip Mosturoğlu'nun ifadelerini duydunuz. Fenerbahçelilerin Fenerbahçe'yi hayatlarının merkezine koyduklarını söyledikten sonra ayrıca Fenerbahçe'nin eski başkanı Aziz Yıldırım'ın daha önceki sözlerini dile getirip tasdik ediyor. Yani hayatta bir gün daha Fenerbahçeliyim demek için var oluruz ve yaşarız, bir gün daha Fenerbahçeli olmak için nefes alırız diyor. Hatta Şekip Mosturoğlu'nun hatırlattığı bu sözler dışında Aziz Yıldırım, daha sonraları buna yakın sözler de söylemiştir.
Bizler bir gün daha Fenerbahçeli olarak yaşamak için hayata bağlanırız. Ve gerekirse o bir gün için bütün bir ömrü gözden çıkarırız. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.
İşte bir spor kulübünü putlaştırmak tam da budur. Tabii bunu sadece Fenerbahçe üzerinden değerlendirmek de haksızlık olur. İster Beşiktaş, ister Galatasaray ya da hangi takımın taraftarı olursa olsun kulübünü kim böyle görüyor ve hayatının merkezine koyup hayatının amacı yapıyorsa o da kulübünü putlaştırmış olur. Oysa Müslümanlar kendilerine o aldıkları nefesi veren alemlerin Yüce Rabbi Allah'ı hayatlarının merkezine koyar ve sadece onun rızasını kazanmak için yaşarlar.
De ki, şüphesiz benim namazım, ibadetim, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir.